Bismillahirrahmanirrahim. 37. ders. Arefe gününün fazilet ve önemi. Ayeti kerime. Ve ezanu minallahi ve rasulihi ilen nasi yevmel haccil ekberi ennallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasuluhu. Fe in tubtum fehuve hayrun lekum ve in tevelleytum fe'lemû ennekum gayru mu'cizillah ve beşşirillezîne keferû bi'azâbin elîm. Sadakallâhul azîm. Yine Allah ve Resulünden bu büyük hac günü insanlara duyurudur. Allah ve Resulünün müşriklerle hiçbir bağı yoktur. Şayet tevbe ederseniz bu kendi iyiliğinize olur. Eğer sırt çevirirseniz bilin ki siz Allah'ı acizliğe düşüremezsiniz. Resulüm inkarcıları elem veren bir azapla müjdele. Tevbe suresi 3. ayeti kerime. Hadisi şerif. An Aişe'te radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma min yevmin ekthera min en yu'tiqallahu fihi abden minen nar min yevmi Arafeh. Sadaka Resulullah. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala'nın cehennemden en çok kul azat ettiği gün Arefe günüdür. Dua: Ya Rab, sana açılan elleri, seni zikreden dilleri, sana yalvaran gönülleri huzurundan boş çevirme. Amin. Fetva: Zilhicce ayında ve Arefe gününde oruç tutmanın fazileti nedir? Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutmak müstehap kabul edilmiştir. İsteyen tamamını tutabileceği gibi birkaç gününü de tutabilir. Zilhicce'nin 9. günü olan Arefe gününün dinde önemli bir yeri vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu günü oruçlu geçirmeyle ilgili olarak Arefe günü tutulan orucun geçmiş ve gelecek birer yıllık günahları bağışlayacağı Allah'tan umulur buyurmuştur. Fakat hacda olanların yapacakları ibadetleri aksatmamaları, sıkıntı ve halsizliğe düşmemeleri gerekçesiyle Arefe günü oruç tutmamaları daha uygundur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.